Kardeşim ya.
Sana bir ısınak. Millet anamıza sövmesin sonra.
Ses ver Adana, zirveden selam, uçuyor yıldızlara müptezel bayan, harmanım, baba nerede çarşafım, gördüğüm bu sokaklar benim dermanım.
Ben bir su döküp geliyorum.
Tamam canım. Evet.
Sen aç yayını, hemen geliyorum ben.
Yayınımız açıldı ki. Açık şu anda.
Tamam, ben su döküp geliyorum.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba. Ses ver Adana, zirveden selam, uçuyor yıldızlara müptezel bayan, harmanım.
Sen girmiyorsun lan.
Kanka acaba benim pingim çıkacak mı? Ben onu düşünüyorum bu arada.
Bir gel bir 1v1 atlayalım.
Pingim çıkarsa yayın GG. Galiba çıkacak. İnternetle deneyeceğim. Şöyle bulabildiğim başlamış normal bir maça girelim ama bulabilmemiz lazım ilk önce. GGG odanın ismi. Vay anasını satayım. Ya yüzlerde falan olsa pingim sıkıntı değil. Ben zaten alışığım yüzlerdeki pinge. Ama şöyle bir 300-400 olsa ağlarım. Yayında kapatır kendim oynarım. 3 kişi izliyor şu anda. Hepiniz hoş geldiniz. Ses ver Adana zirve.
Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abba.
Şunu ayarlayayım. Abone ol ismin çıksın ayarlayalım. Abone ol ismin çıksın. Kaydet. Kanka 566 pingim var ya.
Daha kaç kere vuracağım ya.
Spotify'a gibi girdim anasını satayım.
Aga ben şey yapayım o zaman. Yayını kapatmadan normal başka bir internete geçeceğim.
Ne yapalım?
Yayını kapatmadan. Kapatmadan başka bir şeye geçeceğim. İzleyen arkadaşlar.
Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Okey.
Tamam kanka, ben yayını kapatmadan başka bir internete geçeceğim ama.
Tamam.
Yayın şimdilik dursun. Sen boş boş konuş. Tamam canım. Konuş, ben de o
Selamünaleyküm. <laughs> Konuş.
ses ver Adana. Neden sonra? Baba nerede çarşafım?